Şimdi yüz lira Kur'an'ı getirin el basayım, elden aldım. İlacımı bulamadım, ilaç almaya geliyorum. Kirada oturuyorum. Çocuklarım anca kendini geçindiriyor. Bir kiramı verecek durumda değilim ve iş arıyorum bulaşık yıkamak için. Bayram geldi geçti, daha benim evime kurban bayramı et girmedi, et. Ekmeği şuraya koy da mis gibi geliyor, affedersiniz pidenin kokusu ama alamıyorum. Biz bugün böyle kalırsak yarın daha beter olacağız. Gözümüzü açalım, gözümüzü açalım. Bu gözümüzü böyle yumduğumuzdan biz böyleyiz. Ben seksen dört yaşındayım. Bulaşıkçı arıyorum, şey gideyim de çalışayım diye. Anahtarımı vereyim, evime gidin. Açın evimin halini, dolabımı. Anladınız mı? Açın da.
Yani bu hakikaten, eee, bir tablo. Eee, bir de şu var, sadece bu tablo değil, et kuyruklarını düşünün. Ya, o kuyruğa giremeyenler de var bu arada. Et kuyruklarını düşünün saatlerce işte ya da ucuz bir şey alabilmek için. Kimse keyfinden gidip ay dur canım sıkıldı hadi bir kuyruğa gireyim demez yani. Bu, bunlar çok zor. Tabii şu da bir gerçek mesela hani hep yetmişlere atfen yapılır ya bu ülkede benzin kuyruğu vardı, yağ kuyruğu vardı falan diye.
Hı hı.
Evet doğru ama o zaman bir Kıbrıs olayları vardı ve ciddi bir Amerika ambargosuyla karşı karşıyaydık. Yani bir sebep sonuç ilişkisini derinden ekonomik olarak yaşıyorduk cezalı gibi, doğru.
Çok doğru.
Peki biz bugün toplumsal olarak bu tablo, bu, bu neyin cezası yani tam olarak?
Şimdi benim çok içim acıdı. Yani geçen haftaki yazımda da zaten bu tip olaylarla çok karşılaştığım için başka bir şey anlattım, yazdım. Yani hiç ekonomi yazımda haftada bir yeni arayışta yazıyorum ekonomiyle ilgili Bahar Hanım. Orada hiç rakamlardan bahsetmedim. İnsan öykülerini anlattım. Çünkü biz işte cari açığı konuşuyoruz, enflasyonu konuşuyoruz, faizi konuşuyoruz, makroekonomik göstergeleri konuşuyoruz, bütçe açığını konuşuyoruz.
Hı.
Ama bunların işte bu konuştuğumuz şeyler hayatımıza yansıyor. O rakamların bir dili var. Burada birkaç şey var altını çizeceğimiz. Benim içimi çok sızlattı ama hani ben de yaşadığım örnekleri çok karşılaştığım için beş altı tanesini de o yazımda da paylaşmıştım.
Tabii, tabii.
Çok fazlasını söylemeye gerek yok. Bu teyzemiz seksen dört yaşındayım dedi ve bulaşıkçılık arıyorum dedi. Bakın seksen dört yaşında bulaşıkçılık arıyorum diyor. Bu ne demek? Benim gelirim yetmiyor. Aldığım ücret satın alma gücünün açısından düşük. Çünkü pidenin kokusu çok güzel geliyor ama alamıyorum diyor. Bakın et değil, pideden bahsediyoruz. Pidenin kokusu çok güzel ama alamıyorum. Bir şey daha söyledi o teyze. Ben söyleyecektim ama çok daha güzel söyledi.
Bugünler, bugünlerin çok daha kötüsü gelecek dedi. bir Nisan sonrası gerçekten çok daha kötüsü gelecek. Ve elbette ki şunu söylemek mümkün. Bir iktisatçı olarak ben de katılıyorum. Yapılan hataların bir bedeli olacak. Buradan çıkabilmek için ekonomiyi soğutmanız lazım. Yani işsizlik olacak, büyüme duracak, işten çıkarmalar olacak, iflas ve konkordatolar olacak. Ama bunun faturası bu halkın hiç suçu yok. Bu faturayı yine biz üstleniyoruz. Bunu anlamakta çok zorlanıyorum. Özellikle Sayın Mehmet Şimşek'in kalkıp işte toplu olan yapıda e, toplantıda yani vergilerle ilgili düzenlemede servet ve kazanç üzerine yeni bir vergilendirme getirmediklerini, hiç bunları düşünmemeleri gerektiğini söylemesi nasıl bir e, yaklaşım olduğunu gösteriyor. Çünkü ekonomi dediğiniz, bütçe dediğiniz şey aslında tam da dünyaya bakışınızı ve siyasetinizi yansıtan şeylerdir. Bundan dolayı biz bu teyzemizin gördüğü, yaşadığını daha fazlasıyla görüp yaşayacağız. Maalesef öyle bir durumdayız. Çünkü bütün şeyler bozuldu. Yani başlangıçta bu işlerin hani ekonomi durgunluğuna girecek, bir miktar işsizlik olacak deselerdi ben tercih ederdim ama e, Sayın Cumhurbaşkanı ve ekonomi yönetenler başka bir şeyi tercih ettiler. Çok yüksek bir fatura var. Şimdi de tamir edemiyorlar. Dışarının da hiçbir şekilde güveni yok, itimatı yok. Ve siz bir dış kaynak girişi de yapamadığınız için ki bence çok önemli. Sadece cari açığı karşılamak açısından söylemiyorum. Çünkü yani üretmezsiniz, cari açığınız da küçülür. Türkiye enerji ve ham madde olarak yurt dışına bağlı bir ülke. Yani cari açığı yüksek olduğu zaman büyüme rakamları daha büyük oluyor. Tamam, paramız yok, cari açığı küçültelim diyorlar. Ama şimdi kurları kontrol edemediğiniz takdirde Türkiye'de kurdan enflasyonu geçiş çok yüksek. Bütün bilimsel araştırmalar bunu gösteriyor. Yani işçilik ücretlerinden çok daha fazla yüksek. Maliyet enflasyonu dediğimiz şeyle karşı karşıyayız. Bu tarafına ilişkin yani bir dış kaynak girişi gerekiyor. I M F'le anlaşmıyorsanız ne yapacaksınız? Yani varlık satışı mı yapacaksınız? E sizin portföye bile, yani hisse senedine bile geldiler, borsadan çıkıyorlar iki haftada seçim olacak diye. Yani burada bir başarı hikayeniz yok. Ekonomi yönetimine güven yok. E o zaman ne olacak? Dışarıdan kaynak yok. İş tasarruflarınız yetersiz. Enflasyon almış başını gitmiş. Ki bir de şunu da söylemekte bence fayda var. Tabii belki Sayın Mehmet Şimşek ve yönetimi de şaşırıyordur ama ya biz bu kadar tedbir alıyoruz, sıkılaştırdığımızı söylüyoruz. Olmuyor. Mesela kredi talebi hiç gerilememişti. Onun için biliyorsunuz geçen hafta ek önlemler getirdiler. E çünkü sizin büyük ölçüde enflasyon ölçümünüz doğru değil. TÜİK'in enflasyonuna göre siz politika faizini saptarsanız doğrusunu yapmazsınız.
Eğer bir ülkede yüzde yüzü aşan bir enflasyon varsa ve siz yüzde altmış gibi hareket ederseniz doğru kararlar alamazsınız. Sadece ve sadece maliyeti yükseltmiş olursunuz. Onun için hani söyledim ya, Arjantin yüzde yüzün üzerinde çıkardı faizi ama enflasyon yüzde iki yüz altmış bir. Bir kere önüne geçmeniz lazım psikolojik olarak. İkincisi, devletin mutlaka hem vergi tarafında hem harcama tarafında bazı şeyler yapması lazım. Üçüncüsü, yapısal reformlar gerçekleştirmeniz lazım. Ve dördüncüsü, bir hikayeniz olacak. İşte Avrupa Birliği mi olur? Türkiye'yi işte birkaç yılda başka bir yere taşımak mı olur? Bilemiyorum ama bir de şu da çok içimi acıtan bir şey. Diyelim ki bunlar hani yaşanmıyor, bunları görmüyoruz. Teyzelerimiz, amcalarımız kuyruklarda değil, yoksulluk yok. E peki bizimle birlikte aynı yerden başlayan ülkelere baktığımız zaman milli gelirde onlar ona, ben Lüksemburg'dan bahsetmiyorum. yüz otuz beş bin dolar kişi başı gelir. Ama Romanya'dan kusura bakmayın bahsedeyim. Bulgaristan'dan bahsedeyim. Bunlar sizin yerinizde olan ülkelerdi. yirmi yirmi bir yıl önce bu iktidar geldiğinde. Birisi on altı bin dolarda Bulgaristan, diğeri on sekiz, Romanya on sekiz bin doların üstünde. Hele Romanya çok ilginç, hatırlarsınız hani aa, Çavuşesku gittikten sonra Türkiye yoğun bir Roman göçü de almıştı. Şimdi bu ülkede on sekiz bin dolar. Sizde on üç bin yüz dolar, o da bence <laughs> rakamlarla oynadıkları için oluyor. Birkaç şey var. Bir kere göçmenleri hiç saymıyorsunuz. Onlar da var, bu ülkede yaşıyorlar ve aynı ekmeği paylaşıyorsunuz.
Ve tabii, tabii.
Aynı ekmeği paylaşıyorsunuz.
Zaten kira kiraları z ve ev fiyatlarını zıplatan, eee, en önemli sebeplerden bir tanesi de yani bu derece, hani, akıl dışı hâle getiren, eee, sebeplerden, önemli sebeplerden bir tanesi de onlar.
Tabii. O var.
Ya, bunlar tabii hiç konuşulmuyor, yani hiç konuşulmuyor.
Elbette.
Fakat şey de var, yani bu ülkede mesela ya şu çok sevindiriciydi, hani, eee, bu kedi, eee, şey Eros vardı, hani, bir tane, eee, katil, eee, Keloğlan, eee, soy isimli ki z insan değil neyse.
Evet, evet.
Eee, mahkemeye birçok insan gitti mesela. Ya ve barışçıl şeydi, protestoydu aslına bakarsanız. Hani bu adam yargılansın, ceza da alsın diye. Keşke ceza alsaydı, o ayrı konu da. Eee, biz ama ekonomi söz konusu olduğunda motorlu taşıtlar vergisi yeniden geldiğinde veya işte telefon, eee, hani iPhone'u lüks hâle getiren, az önce burada tartışma vardı iPhone lükstür değildir diye. Aslında değil, bir ofis gibi bir taraftan ama o kadar ciddi bir Ö T V var ki lüks hâle getiriyor. Yani insanlar da mesela bunun şeyini du ııı, sergilemiyorlar. Ya kimseyi de suçlamak istemiyorum bu arada. Kimse de başı belaya girsin istemiyor ama toplumsal bir duruş da gerekli değil mi?
Elbette. Aslında hani çok söylenecek şey var da bu toplumsal duruştan başlayayım. Bu toplum aslında çok duyarsız bir toplum değil. Gezi'de ne kadar duyarlı bir toplum olduğunu gösterdi zaten.
Tabii, o da ayrı şimdi.
Bazen olan bitene şaşırıyorum. Evet, Eros'la ilgili mahkemedeki o kalabalık çok güzel bir şeydi. Müthiş bir duyarlılık. Yani eğer hayvanı sevmiyorsanız, eğer çiçeği, bitkiyi, böceği sevmiyorsanız insanı da sevmezsiniz. Yani bu bu kadar açık bir şey.
E, fakat bir taraftan da şuna seyirci kalan toplumu da görüyorum. Hangisi bizim toplumumuz olduğunu da anlamaya çalışıyorum. Yani otobüste, sokakta kadınların tekmelendiği, şiddete uğradığı şeylerde seyreden ve hiç tepki göstermeyen insanları da görüyoruz. Yani buna bulaşmasın, işte ben bundan uzak durayım diyen insanlar da var. Yani hangisi bizim toplumumuz doğrusu anlamakta şaşırıyorum. Bir de şeyden tabii çok üzülüyorum. Bizim tepki gösteren ve çok iyi yetişmiş gençlerimizin her yıl ülkeyi terk edip başka ülkelere, ki bunlar bence en büyük sermayedir, beyin sermayesi, beyin göçü, kaybedip gidiyoruz bunları. Yani bizim ülkemizin kaymak tabakası, çok zor yetiştirdiğimiz insanlarımız gidiyorlar. Bunlar sadece gelir için de gitmiyorlar Bahar Hanım. Özgürlükler için de gidiyorlar. Yani istediğim gibi yaşayabilmek, fikrimi söyleyebilmek, başıma bir şey gelmeyeceğinden korkmamam lazım. Türkiye bunları çoktan geride bırakıyor olması lazım. Ama biz her geçen gün bir mengenenin bizi sıktığını hissediyoruz. Hani burada sadece ekonomik açıdan değil, bir hukuk ülkesi olmaktan, özgürlüklerden, demokrasiden bahsediyorum. Yani kanun devleti olabilirsiniz. Bakın, kanun devleti hukuk ülkesi olmak değil. Kanunlar istediğiniz gibi çıkarabilirsiniz. Hatta diyebilirsiniz ki şöyle bir kanun da çıkarıp günde bir saat konuşacaksınız. Üç kişiden fazla kişi toplanmayacaksınız. Bu bir kanundur. Hukuk o değil ama. Hukuk yani bir adalet mekanizmasının çalışması ve toplumun bir düzen içinde yaşayabilmesi için gereken kurallar bütünü ve yarını görebilmesi gerekiyor. Sadece sermaye için gerekmiyor ki, hepimiz için gerekiyor.